Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fahri. Bugün bir önceki videoda bahsettiğimiz Sims 3 serisine başlıyoruz ve heyecanlıyım. Yorumların çoğu seriye başla şeklindeydi ve hatta Sims 3 ilgilerini çekmediğini fakat sırf sohbetim için izleyeceğini söyleyenler de oldu. Bu beni gerçekten çok mutlu etti ve şaşırttı çünkü genelde aşırı saçma konuştuğumu düşünürüm hep. Ama her neyse, çok fazla uzatmadan seriye başlamak istiyorum. Şu an karşımızda ilk simimiz Mira. Mira'nın everyday kıyafetini görmelisiniz çünkü kendisi tam bir moda ikonası. Ve şu an Mira da acayip mutlu. Sanırım ilk bölümü olduğu için. Şu kıyafetleri yere fırlatmalarından gına geldi ama her neyse. Mira'nın bu cool görüntüsünden bir şarkıcı veya moda tasarımcısı olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat kendisi bir itfaiyeci. Bu mesleğin ona çok uygun olduğunu düşündüm çünkü kendisi hem cesur bir sim hem de spor yapmayı çok seviyor. Şu anda Mira'nın bir opportunity'si var. Komşumuz Lucas'ın televizyonu bozulmuş ve bir ücret karşılığında onu tamir edeceğiz. Böylece hem işimiz için gerekli handiness skill'ını kazanacağız hem de biraz para kazanmış olacağız. Win-win situation. İkinci simimiz Aiden şu an işte. Aiden Mira'nın hem yakın arkadaşı hem de ev arkadaşı. Aiden işten dönene kadar size evi gezdirebilirim. Gördüğünüz gibi bir houseboat'ta yaşıyorlar. Houseboat var, Sims 3 Island Paradise eklenti paketiyle gelmişti. Ve dış dizayn açısından son derece dandirik bir ev. Ve bunu gösterirken biraz utanıyorum çünkü bu kanalda 30 bölümlük bir ev yapımı serimiz var. Fakat in my defense gerçekten Houseboat'taki inşa edebileceğin kısım çok kısıtlı. Ve ben de büyük ve eşyalarımızın sığabileceği bir ev olsun istedim. O yüzden dış dizayn açısından baya kötü fakat içini ben gayet severek yaptım. Böyle bir girişi var evin. Bu mutfağı Dakota Johnson'ın mutfağından ilham alarak yaptım. Ve şekline bayılmadım açıkçası. Fakat Aiden bir aşçı olduğu için büyük bir mutfak olsun istedim. O yüzden böyle bir mutfağımız oldu. Burada bir oturma bölümümüz var. Biraz bohem bir havası olduğunu söyleyebilirim. Ve yine aynı şekilde bence fena olmadı. Sims 3'ün kamera modu nedense çalışmıyor şu an. Bayağı kötü. O yüzden evi bu şekilde gezdireceğim. Umarım bir sorun olmaz. Evcil hayvanımızın olmamasına rağmen burada kedi eşyaları var. Çünkü bir sonraki bölümde kedi sahiplenebiliriz diye düşündüm. Ve hatta yorumlar kısmında kedi isimleri önerebilirsiniz. Bence gayet tatlı olur. Burada bir yemek yeme alanımız var ki burası sanırım bütün evdeki en sevdiğim kısım.
Bu tekli koltuk var Sims 3 Story'e gelmişti. Sandalyeler ise Island Paradise ile gelmişti yanılmıyorsam. Ve bence gayet hoş bir ortam oldu. Manzara da zaten muhteşem. İkinci katta böyle koridorumsu bir oda var. Burada tek bir bilgisayarımız var. Çünkü evde başka yer yoktu. Burası da Mira'nın odası. Gayet sade, neredeyse hiçbir özelliği olmayan bir oda. Fakat şu an için yeterli ve yine de şık bir oda olduğunu düşündüm ben yaparken. Ve aynı şekilde hiçbir özelliği olmayan bir banyo. Burası Aiden'ın odası. Aiden'ın odası biraz benim odama benziyor. Ki şu an benim odam karma karışık bir durumda ama o ayrı bir konu. Yine aynı şekilde sade ve pratik bir yatak odası olduğunu düşündüm yaparken. Ve dediğim gibi çok bir özelliği yok bu evin, o yüzden ne diyeceğimi bilmiyorum. Burada yine aynı şekilde küçük bir banyosu var Aiden'ın da. Ve bu kıyafetlerin burada olmasından gerçekten çok sıkıldım. Şu an söylenirken kendimi Masumlar Apartmanı Safiye gibi hissediyorum ama gerçekten rahatsız edici bir görüntü. Burada sadece bir tenis masası var bu odada. Çünkü ileride bebek odası yapabiliriz diye düşündüm. Nedense Mira'nın bekar bir anne olmasını istiyorum. Tek başına çocuk yetiştirmek zorlayıcı olabilir fakat arkadaşı Aiden da elinden geldiği kadarıyla destek olacaktır. Burada bazı spor aletleri var Mira'nın atletik skill'ını geliştirmesi için. Ve buradaki balkonumuzda da bir L-shaped koltuk var. Burada bir bar var. Ve bir teleskopumuz var. Manzara gerçekten muhteşem bu arada. Bu dünyanın ismini unuttum şu an ama açıklama kısmına yazarım muhtemelen. Custom bir dünya. Yani bir oyuncu tarafından yapılmış. Her neyse, evimiz bu şekilde. Dediğim gibi çok basit ve biraz kötü bir ev ama yine de umarım biraz olsun sevmişsinizdir. Şu anda Aiden'ın işten çıkmasını beklerken bir peri gördük. Sims 3 sihirli annem. Eksen bak işine. <laughs> Her neyse, dediğim gibi Aiden'ın işten çıkmasını bekliyoruz. Bu arada Supernatural şeyleri kapatacaktım fakat unutmuşum. Çünkü gerçekçi oynamayı seviyorum. Cadılar, zombiler, vampirler, bu tarz şeyleri sevmiyorum oyunumda. Az önce markete giren Melanie Martinez saçlı kızı gördünüz mü?
Aiden sanırım promotion mu almış ne? Etraftaki simler şu an gerçekten çok güzel. Bu sim de güzelmiş ki genelde Sims 3'ün simlerine çirkin derler fakat katılmıyorum. Ve açık dünyanın özgürlüğünü gerçekten bayağı özlemişim. Ve arabalar var. Sims 4 could never. <laughs> Her neyse. Aiden'ın şu an size Everyday kıyafetini göstermek istiyorum. Çünkü tatlı bir kıyafeti var. Buradaymış. Nedense ilk önce eve gelmek istedi. Peki Aiden. Aiden'ın everyday kıyafeti bu şekilde. Gayet savaş çünkü tropikal bir yerde yaşıyoruz ve bir teknede yaşadığı için savaş bir kıyafeti olsun istedim. Ve altına terlik giymesi hoşuma gitti. Bana Avustralya'daki dizi karakterlerini hatırlattı. Bu şekilde bir sim Aiden'da. Dediğim gibi bir aşçı ve Mira'nın gayet yakın arkadaşı. Şu an Aiden faturaları ödeyecek çünkü susuz veya elektriksiz kalmak istemeyiz. Ve faturaları ödemeden önce imzalaması gerçekten bu tarz küçük detayları çok özledim Sims'te. Şu an Aiden önce bir duş alsın, ondan sonra da uyusun. Bu arada Simler yatağını bir ve yapmıyor, onu bir ve kendiniz yapmanız gerekiyor. Bu tarz küçük detayları bir ve özlemişim. Ve bunun suçlusu EA ve Maxis. Her neyse. Şu anda ay tutulması var. O yüzden garip bir karanlık var şu an. Ve Mira da burada kitap okuyor. Bu manzara karşısında ben de kitap okumak isterdim. Şu an hayatını yaşıyor bayağı Mira. Fakat ben kitabı bırakıp biraz atletik skill çalışmasını isteyeceğim. Çünkü mesleği için gerekli. Koş Mira koş. You can do this queen. Tamamdır. Mira da çalışsın. Ve Aiden da uyuyor. Şu an oyunumda nedense böyle bir bug var. Bazen simler everyday kıyafetleri ve yatıyor. Garip gerçekten.
Şu anda ay tutulması olduğu için Aiden uyamıyor ve aa tarzında sesler <laughs> çıkarıyor. Çıldırmış durumda şu an. Mira ise mışıl mışıl uyuyor. Hiçbir şey takmıyor. Harika. O zaman ben sabah olduğunda arayayım. Aiden şu an beyaz takım elbisesi ve banyo yapıyor ve Aşk-ı Memnu finalindeki Bihter Ziya gibi havalarında. Cidden endişeliyim. Şu anda aşırı olaylı bir geceden sonra Aiden gelip kahvaltı olarak pancake yapacak. Cidden Aiden için korkunç bir geceydi. Mira ise burada hala mışıl mışıl uyuyor. O zaman Mira gelsin tuvaletini ve banyosunu yapsın. O sırada da Aiden kahvaltıyı yapar. Tabii ev arkadaşınız aşçı olunca muhtemelen bütün yemekleri o yapacaktır. Ve Mira da tam bir queen olarak keyfine bakacak. Bu animasyonlar benim cidden çok hoşuma gidiyor ya Sims 3'te. Sims 4'te yemek yaparken Simler böyle aşırı çizgi filmdeymiş gibi davranıyor. Bir şeyleri fırlatıyorlar falan. Fakat gerçek hayatta insanlar o şekilde yemek yapmıyor. Bu tarz daha casual, konuşamıyorum. Daha casual animasyonları özledim. Ve Aiden zaten cooking skill'ını seviye 4 yapması gerekiyormuş. O yüzden kahvaltı yapması iyi oldu. Şu an Aiden'ın telefonu çalıyor. O yüzden answer phone diyeceğim. Zaten pancake'leri de şey yesin, Mira yesin çünkü o daha açtı.
Shorta.
Aiden şu an bayağı sinirlendi.
Oh. No, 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 no.
Sanırım birisi ona telefon şakası yaptı. Mira şu an dolaptan daha sağlıklı bir şeyler aldı. Muhtemelen spor yaptığı için formuna dikkat ediyor falan. Daha sağlıklı beslenmeye çalışıyor. Peki o zaman pancake'i de Aiden yer. Mira'nın iş kıyafeti gerçekten çok cool duruyor. Tulumu. Ve şu an iki arkadaş kahvaltı ediyorlar.
Mm. Mm.
Ve deniz gerçekten çok güzel görünüyor. Aiden neden kalktın şu an? Aiden yine çıldırdı. Cidden. Aiden'ın kabus gibi bir gece geçirmesi ve Mira'nın mışıl mışıl uyuması ve şu an hala aşırı keyifli bir şekilde kahvaltı yapması.
Mm. Mm. Nupaka.
Cidden Mira tam bir queen ya. Bu videoyu çektikten sonra gidip Mira hayran sayfası açacağım gerçekten.
Her neyse, Mira'nın işi gelmiş, o yüzden arabaya binsin. Peki ışınlanmak da bir seçenek sanırım. Bu arada bu bot bütün gece evimizin yanında durdu. Korkutucu bir şekilde. Ve Mira şu an itfaiyeci olarak işine gidiyor. Ve geldik şu an. Fire Station böyle bir yer. Burası Sims 3 Ambitions ile gelmişti. Ve ben açıkçası mimarlık kariyeri dışında Ambitions'ı çok fazla oynamamıştım. O yüzden bu seride hoş olur diye düşündüm. Burası gayet havalı bir yer. Şu anda henüz şehirde bir yangın olmadığı için Mira biraz spor yapacak.
Barbet? Taxuna. Salachu ya Yipsno Kabuzi.
Ve itfaiyeciler de şu an sohbet ediyor.
Med.
Şehirdeki bütün itfaiyecilerin kadın olması çok hoşuma gitti. Dünyada bir sisterhood var. Ve Mira da sporunu yapıyor ve birazdan terfi almak üzere. Keşke bir yangın çıksa, bir olay var falan olsa. Ama zaten bayağı olaylı bir gece geçirdik, o yüzden olması da olur. Şu an Mira promotion aldı. Mira has been blah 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 blah. Mira now makes 340 Simoleons, 340 Simoleon her hafta and works from 9 a.m. to 5 p.m. Peki öğrenmek istediklerim bu kadardı. Ne kadar para aldığımız ve saat kaça kadar çalıştığımız, diğerlerinin bir önemi yok. Harika, şu an Mira promotion aldığı için gayet mutlu. Ve cidden kes be, bu memory şeysinden çok sıkıldım Sims 3'te. Onu kapatabiliyordum sanırım. İkinci bölümde bir bakacağım. Aiden'ın bugün işi yokmuş. İşi 2 gün sonraymış. O yüzden gelip tuvaleti kullansın. Bu arada yan evde de komşumuz Lucas yaşıyor ve şu an henüz ne diyecektim? Şu an henüz Mira'nın bir flört edebileceği birisiyle tanışmadı. Fakat Aiden ve Lucas'ın arasında bir şey var gibi de yok gibi de, bunu sonraki bölümlerde göreceğiz. Şu an ilk bölümde daha basit şeylerle uğraşasım geldi. İkinci bölümde muhtemelen Mira'yı da birisiyle tanıştırırız ve dediğim gibi Mira'nın bir çocuğu olmasını istiyorum. Aiden şu an uyuyor, o yüzden biz bence Mira'ya bakalım. Mira da sporunu yapıyor şu an. Gayet olaysız bir gün. Ve itfaiyeciler kadar rahat olsam yeter gerçekten. Birisi kitabını okuyor, diğeri şu an laptopunu çıkardı. Video oyunlar oynarsa cidden çıldıracağım. Abigail gerçekten hayranınım.
Yok ya, kadıncağızın günahını aldık. Belki sadece birkaç dakikalığına meyvelerine falan göz attı. Her neyse. Bu arada yangın istasyonu gerçekten gayet güzel yapılmış. Aiden sonunda güzellik uykusundan kalktı ve gidip tuvaleti kullansın. Ve ondan sonra da belki, bilmiyorum. Bugün işi olmadığı için bence ev işleriyle uğraşabilir. Öncelikle bozulmuş yemekleri atsın. Ondan sonra belki Çin mutfağından bir şeyler yapabilir. Chicken fried rice yapabilir. Ben bu şeyi daha önce hiç kullanmamıştım Sims 3'te, o yüzden animasyonlarını falan da merak ediyorum. Şu anda iğrenmiş pis yemekler olduğu için, bozulmuş yemekler olduğu için. O zaman bir zahmet temizleyeceksin Aiden'cim. Sims 3'teki su gerçekten çok hoşuma gidiyor ya. Mira Athletic skill'ını seviye 5 yapmış. Harika. Ve Aiden da muhteşem bir şekilde Çin mutfağından Chicken fried rice yapacak. Parmağını kesti. Cidden Aiden ilk önce uykusuz bir gece geçirdi. Şu an parmağını kesti. Bu arada Çin mutfağında her şeye böyle yumurta eklemeleri çok hoşuma gidiyor ve acayip lezzetli oluyor. Garip bir şekilde. Şu anda Aiden aç olmadığı için şey diyeceğim. Kalitesi bu arada excellent'mış. Harika bir kalitede yemek yapmış. Peki o zaman put away leftovers diyeceğim. Bunu da akşam yemeği olarak yer ver. Çünkü şu an Aiden aç değil. O zaman gelsin bu pis tabakları da buradan alsın. Ve son olarak da bölümü bitirmeden biraz denize açılmak istiyorum Houseboat ile. Çünkü uzun zamandır Sims 3'te Houseboat'ta yaşamadım. Çünkü açıkçası eski bilgisayarımda Sims 3 bayağı kasıyordu. Ki şu anda da gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalışmıyor fakat çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve Aiden da gitsin biraz denize açılsın. Kaptan Aiden. Bu bot beni gerçekten korkutuyor çünkü bir kadın kullanıyordu ve bütün gece evi gözetledi. Belki de düşmanlarımız vardır ve ikinci bölümde aşırı dramatik şeyler yaşanır. Hayır, tabii ki burada televizyon dizisi çekmiyoruz, öyle şeyler olmayacak.
Şu an arkaya Titanic soundtrack'e ekleyesim geldi fakat copyright sıkıntıları olsun istemiyorum. O yüzden tın tırırın tırırın tın tın. Şu an abone sayısının nasıl yavaşça düştüğünü hissedebiliyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde muhtemelen bir kedi sahipleneceğiz. Biraz bu iki simin aşk hayatına odaklanacağız ve hayatlarına devam edeceğiz kısacası. Mesleklerine, ihtiyaçlarına falan. Ve sizin de ikinci bölüm için fikirleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Ve bu bölüm hakkında ne düşündüğünüzü de yorumlar kısmına bekliyorum. Videoları bu şekilde biraz daha kısa yapmak istiyorum. Zaten minik bir seri olacak fakat umarım biraz da olsa hoşunuza gider. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.